Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi dışarıya en son farmımızı yapmıştık. Kömür farmlamaya devam ediyoruz. Batakla geri döneceğiz. Son bir kez daha farm yapacağız. Bir üstüme hem geminin malzemelerini aldım. Hem buraya bir tane daha portal yaptık. Onu da göstereyim. Bataklık 1 diye. Diğer portalı da yapacağız. O portalı sürekli farm yerlerini gezeceğiz. Gemimizi de yanımıza aldık. Ha, direkt şeyin oraya gidiyoruz ya. Niye buraya gidiyorum ben? Heh. Bogwitch'in oradan hızlıca bataklığı farmlayacağız abi. Farm bitince devam edeceğim videoyu. Abi burayı bayağı bir gezdim de sadece 3 tane zindan vardı. O yüzden mecburen gemiye bindim. Yeni bir yere gidiyorum. Orayı farmlayacağız. Bakalım, umarım orada çok fazla zindan çıkar ya. Burada hiç güzel farmlayamadım yani. Başlangıç için iyi ama aklına kalacak. Şuralar bomboştu. O yüzden çok büyük ayak kırıklığı. En azından Bogwitch'i bulduk. Bu da güzel oldu. Ucube'yi buldum sonunda lan. Bunda ucube'yi buldum. Aa, vuramıyor bile lan. Hadi bir şeyler yap ya. Easy abi. Oo, sağlam vuruyormuş. İyi çalıştırdık <laughs> enayi. Ağaç kesti, baya güzel. Ne lan? Evet, duvar geliyor. Gel baba gel. Oo, ucube ganimeti de direkt düştü lan. Çok iyi. Abi havuçlar ve pancarların hepsi olmuş. Onları bir toplayalım. Hemen hızlıca. Bakalım kaç tane havuç alacağız oradan toplamda. 100 taneden fazla ektik. Aha, 2-2 dağıtıyor vallahi, çok iyi. Hızlı hızlı topluyorum. Şu an kaç tane havuç oldu? Hop, işte bu abi. Ben buna farm derim işte. Buraya da biraz bal koyalım. Tamamdır. Şimdi abi Bokwich'e gidiyoruz. Bokwich'ten malzeme alacağız. Malzemeyi daha sonra satacağız. Satılıyorsa satılmıyorsa gidip hemen satıcıya satarız. Çünkü artık oradan bir şeyler almam gerek. Yemek yetmiyor. Şuna bak. Yedim yemeğe bak. Yaban domuzu yetiyorum yani. Hadi şu ikisi neyse. Aura ile geyik güveci neyse de. DX'i çok kötü. Acı Bokwich'in yanına gidiyoruz abi. Bokwich. Bir bak lan, akıllı uslu oturuyor, ne güzel. Çok güzel. Sat sat sat, 1700 gold. Tamam şimdi. Servis tepsisini alalım. Ormanlı denizcinin bitki karışımı. Kokulu atık. Sarmaşık tohumları.
Ne oluyor lan? Aa! <laughs> Lan ilk kez böyle bir şey görüyorum. Bu süpürgesi savaşıyormuş. Aa, çok iyi lan. Buster. Çok iyi abi. Şimdi bir de bunları koyacağız, sandık bul abi. Tamam, buldum. <laughs> Bunlar Bokviç'ten aldığımız malzemeler olsun. Bunları da paramızı da koyalım. Bayağı para kaldı cebimize. Nerede bizim? 20, 15, 5. Yer yok ki, doğru düzgün yer yok abi. Şöyle yapalım. Bu yemekler açıldı lan. Kara orman yemek tepsisi. Bakalım. Bunların ikisi de aynı. Aynı özellikleri veriyorlar. Allah Allah. İlginç. Ha, bunu yapması biraz daha basit ama evet. Bunu yapması bayağı basit hatta. 35 diyor lan. Oğlum bundan kat kat daha fazla veriyor bunlar. Hatta şu 3 HP tik diyor. 3 geyik güveci atıyorsun abi. 5, 4. Oo, 4 tane daha ağır, ağır reçeli istiyor lan. Biraz fazlaymış. Neyse şu yemeklerden bir ikisini yapalım bakalım. Böyle bir düzenleme yaptım abi. Yemek hazırlama masamız ortada. Buralara ileride koyabileceğiniz fırınlar olur. Büyük ateşlerimiz olacak. O ateşin adını unuttum da. Aklıma gelmedi. Ayrıca chest'in üstüne isimler de yazdım. Artık karıştırmıyorum. Zırt pırt hepsini açmıyorum yani. Gerek kalmıyor. Burayı bu şekilde ayarladık. İşte büyük ateş koyabiliriz buraya. Buraya fırın koyabiliriz. Bacasını da ayarladım. Şu an hepsi ayarlı bir şekilde. Yani tezgahımız açıldı ya. Neydi o? Heh. 2 demir 10 odun. Bakalım şunu bir yapalım. 2 demir. 4 de taş istiyordu herhalde. Evet abi, bu tezgahı ben hep dışarı yaparım abi. Çünkü pek bir olay yok. En iyisi dışarıda durması. Taş, ocak tabanı açıldı. Ben de <laughs> bu demeye çalışıyorum da büyük ateş diye aklıma geldi. Büyük ateş için ne istiyordu? 15 tane taş istiyordu. Aa, taş taht da açıldı. Taş taht. Oo lan, bu düşündüğümden de büyük. Oho. Bu düşündüğümden de büyükmüş. Ha, bunu bir de yapmak için şey istiyordu, doğru. Hem buraya bir yeniliyoruz abi, bir dakika. Öncelikle ben hemen şu işi bitireyim, dönüyorum abi. Abi işi bitirdim, bakayım şöyle bir. Oldu gibi. Duman yukarı çıkıyor. Geriye bir daha bakalım.
Evet ya, o oldu oldu. Şimdi içerisi duman dolmuş zaten, duman tahliye edilemese. Tamam, bayağı başarılı. Ayrıca de buraya demir pişirme istasyonumuzu koyduk. Daha büyük etleri de pişirebileceğiz artık. Bu arada biz de şeyi kasmaya devam edelim. Ama şu yemeği yapalım ya. Food table'ı halledelim. Bir dakika bir dakika. Kara orman yemek tepsimiz hazır abi. Şimdi bunu alıyoruz. Ha, buna gerek yoktu. Tamam. Koy bakalım. Bir tane oldu lan. Ha şey, iki tane sağ sığdırırız ya, sığdırırız. Ucuna da. Bu arada arada bir tane de yılan öldürdüm ama yılan pullarını alamadım. Suyun dibine düştü. Çok saçma bir andı ya. Pullar suyun dibine düşünce alamıyor musun abi? İlginç. Ha, şeyden de lazım lan. Bana da lazım. Abi havucumuz var. Şimdi bu yemeği yaptık. İptal ediyoruz abi. Bu yemek hikaye oluyor. Limanı da abi şöyle birazcık şey yaptık. Büyüttük. Biraz daha boyunu uzattık. Gemi böyle boydan gelecek böyle. Biz buradan atlayacağız falan filan. Öyle hayallerimiz var. Umarım olur yani. Gemi rahat yanaşır. Çünkü dönüş yolu çok uzun olacak. Çok uzak bir yere gittik. Ama bunun biraz daha küçüğü. Hani aynen küçük, çirkin ama yani biraz daha iyi durdu ya. Aynen, biraz daha iyi durdu. İdare eder. Bakın bu tür yerleri kapatmıyorsunuz abi. Ne yapıyorsunuz? Hemen 50 odun çek baba buradan. Sandık koyuyorsun abi. Hop. 3 tane sığar buraya. Abi mükemmel. 3 tane sandık da burada var. Tezgahlar içinde ayarlama yapmam gerekebilir. Hatta bazı tezgahları yukarı taşıyacağım abi. Aşağıda olmayacak. Buraları biz boşuna yapmadık. Hatta bunu taşısam mı lan yukarı? Bakayım. Başka yok mu lan? Ne kadar mı bunu yükseltmeye?
Başka yok mu lan? Ne kadar mı bunu yükseltmeye? 90 tane şalgam tohumu aldık abi. 90'ı da ektik. Buraya da 20-30 tane falan da havuç ektik. Buraya havuçları toplayıp geri ekeceğiz. Şalgamları ise toplayacağız ve yemek yapmaya başlayacağız. Abi yeni yemeğimizi yaptık. Yedik. 50 dakika sürüyor. Tam 50 dakika. Diğer yemekleri de yanıma aldım. Şimdi kusursuzca farm yapacağız abi. İnsanüstü demir farmlayacağız. Abi girdiğim zindana bakın. Bak şimdi. Bak. Kapalı 1. Kapalı 2. Kapalı 3. İnanamıyorum. Arkası var gibi ama kapalı. Ben şöyle zıplayınca arkası görünüyor ama yok. Yok gibi de var gibi. İnanamıyorum. Girdiğim zindana bak. Çık abi çık ya. Allah. Şalgamların hepsi olmuş abi. Topluyorum direktman. İnşallah hep 1+1 atar da rahat rahat bol bol gelir. Bu arada yeni yemek mükemmel ya. Bir yedim var ya. 3 tane zindan bitirdim. Bakın arkadaşlar. 3 tane zindan bitirdim. Hayır lan burada. Heh. Burada 3 tane zindan bitirdim. Şu 3 zindanı bitirdim. Hatta yok, bu dün bitirmiştim. Üçünü bitirdim abi. O süre boyunca yetti yani. Hiç yemek yeme ihtiyacı duymadım. Mükemmel. Ne bizim sabanımız? Heh. Ne istiyordu o yükseltme için şimdi tekrardan bir bakalım. Atölye. Hı. 3 kara endiba, 2 avuç. Tamam, yapabiliyoruz herhalde, evet. Ocak yükseltmesi geliyor abi. Hayırlı uğurlu olsun. Kara çorba sosis. Bir shake. Ozon seviyesi 2. Şalgam güveci. Sosis yapacağız. <laughs> Biz sosis yapacağız abi. Geyik güvecinin yerine geçecek herhalde böyle, evet. Burada bir şey açılmadı mı? Allah Allah. Bunu açmak için ne lazım ki? Domuz eti istiyordu sosis için. Bir deve dikeni 4 iç organ abi. Hadi bakalım. Organ. Oo, bayağı bir toplamışız. Güzel farmladık. Dur bakayım, şimdi yeni bir yemek formülüne geçeceğiz. Ara 35'e 35 veriyor. He, çok fazla sağlığımız olabilir. Oğlum aynen lan. 5 enerji için ben niye ahu reçeliyim ki? Çok saçma. Buraya koy abi. Geyik güveci yapalım. He, çok fazla sağlığımız olabilir. Oğlum aynen lan. 5 enerji için ben niye ahu reçeliyim ki? Çok saçma.
Hadi güveci kalsın, zaten yanında farm işi bitecek. Abi şu ana kadar bu kadar zindan farmladım. Hepsinin yanında birer tane sandık içinde daha 60 ile 90 arasında hurda demir var. Şu an bir tane daha bitiriyorum. Şuralarda bir tane daha gördüm. Oraya da gideceğim. O zindanı da temizleyeceğim. Oradan hurda demir kasacağız. İnsanüstü bir farm geliyor. 8 tane zindan temizledim. 8 tane zindan temizledim. Bütün hurda demirleri. Arabaya yükleyeceğim abi. Tek tek hepsini yükleyip gemiye kadar götüreceğim. İnşallah yolda pek fazla bir sıkıntı yaşamayız. Çok eğlenceli geçecek ya belli. Şimdi de birkaç kişiyle karşılaştık. Heh. Kendinize öyle yapa yapa abi. Bak ne güzel görüyor musunuz? Suyun içinden gidebiliyorsunuz. Önünüzde düşleştirin, tepe çıkmamış olursunuz. Şimdiden araba dolu, daha iki zindan daha var gezeceğimiz. Ne başka ne? Çok da yüksek yerleri düzleştirmeye çalışmayın, iyice kötü hale getirirsiniz. Aradan aradan, aradan aradan. Buradaki zindan nasıl görmemişim lan ben? Araba doğru pozisyonda değil ne abi? Abi oha, ben bu kadar demiri ne yapacağım lan? Biraz fazla oluyor abi. Oo, temizlemişim ben burayı. Ama işaretlemeyi unutmuşum. Şimdi benim merak ettiğim. Biz bu zindanı temizlemişiz ama içindeki demirler nerede? Evet, tahminimce bunun kutusunu kırdı ve biz çok uzun zaman gelemedik buraya. Evet. O yüzden hikaye abi itibariyle. Atölye yapabiliyoruz mu? Oğlum şey düzleme aleti bozulacak lan. Kırılacak. Nasıl yapacağız o? <laughs> Hoppala. İşte bu şekilde bitti. Anam yanlış yaptık lan. Gemiye yüklemeye başladık ama gelmem herhalde bir yarım saatten fazla sürdü. Daha toplayacağım bir de iki tane daha zindan var. Ondan oradaki sandıkların içine yurda demirleri almam daha. Onlardan ondan sonra devam edeceğim. Abi bütün madenlerimizi topladım. Hepsini gemiye koydum. Gemiyi fullledik. 21 tane eksik ama gemiyi fullledik sayılır. Başarılı. Buraları full temizledim. Hatta şu içinde de daha zindan vardı. Artık gerek kalmadı. Bu kadar. Solo bir oyuncuya fazlasıyla yeter. Burada demir işi bitmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bu tek sıkıntı bunları eve götürmek ve eritmek. Abi eve vardık sonunda. Bir gemi yanaştırmaya çalışacağım. Biraz daha yavaşlayalım. Oo, neye çarptık lan, orada taş var herhalde. Oo. Oo. Evet. Burası hiç derin değilmiş abi. Burayı bir halletmem lazım. Sonra çözdüm abi. Sıkıntısız yaklaşacağız şimdi. <laughs> Yaklaş. Tamam, çok güzel.
Karaya çok çarpmayalım. Tamamdır. Başardık lan, o kadar şey taşıdım ha. Şimdi bak, kafayı yersin. Gemi yok olmak üzere. Şimdi hepsini eritmeye başlıyoruz. Abi az önce bak şimdi. Bak abi olaya gel. Olaya gel şimdi bak. Vallahi atıyorsun suya abi. Abi yaşıyor. <laughs> Yaşıyor, gitti balık. Saçma. Çok saçma, balık gitti. Yüzmeye başladı tekrardan. Bunu yakalayayım. Yakalayamadım, kaçtı bu. Karaya vuran balıklardan birini aldım. Envanterdeydi. Dedim geri suya attım. Bakayım canlanacak mı lan? Canlandı lan. Oğlum balık bak yok. Görüyor musun? Yok balık. Mükemmel. Küçük bir durum güncellemesi yapalım abi. Ocağın bütün yükseltmelerini yaptık. Maden eritme durumu da göstereyim. Bir sandık oldu abi. Üstüne burada eriyor. Eriyenler var. İkinci sandığa başladık. Erimekte olanlar var. Erten aynen 90 mı? 127 tane de eriteceğimiz kalmış. İçinde de eriyor. 157 tane. Burayı taştan yaptık kurtlar için. Kapısını da demirden yaptık. Şimdi domuzlar var. Onlar hepsi yok olacak. Kurtlar geldiği zaman. Ayrıyeten. Burayı kapat. Burayı büyüttük. Büyük ateşimizi koyduk. Ayarladık burayı tekrardan. Şu aralara full sandık gelecek. Büyük sandıklar ayarlayacağız. Başka bir şey yaptık mı lan? Yok. Başka hiçbir şey yapmadık. Abi Bonemass'le savaşma önce son hazırlıkları yapıyoruz. Ve sonraki biyom içinde şimdiden o soğuk direnci iksirini üreteceğiz. Malzemelerini topladım. Buz direnci iksirini yapalım. Hoppala. Baylandırımıza koyalım. Boss kestikten sonra hazırda bulunsun gideceğimiz zaman. Çünkü ben alması uzun sürüyor. Şimdi boss için birkaç hazırlık yapacağım da pek hazırlık da yapmayacağım aslında. Gidip dümdüz savaşacağım yani. Birkaç yemek yaparım. Geyik güveci için havuç. Ha bir de şey istiyordu. Nerede? Heh, tamam. Hızlıca 5-5 pişirelim abi. Yemekleri yapayım, en son göstereyim size hangi yemeklerle gideceğimizi. 10 geyik güveci yaptım. 10 tane sosisimiz var. Bir de karorma yemek tepsisi yiyeceğiz. Zehir iksirimizi alacağız. Seviye 1 itemler. Bakın seviye 1 itemler. 95 demir. Hiç okla pek işimiz yok da. Bu seviye 1 itemlerle bir denek bakalım kesebileceğiz mi? 8 diyoruz. Adak adadın diyor da. İskeletler geliyor. Aa. Nerede lan boss?
Şimdi bir de bunu vuruşlarına dodge'layabilmemiz lazım abi. Zehir iksirimizin 7 dakikası var. Değer atıyor. Evet, çok güzel dodge'ladım lan vuruşunu. Vallahi mükemmel dodge'ladım. Gel bakalım. İyi lan, çok güzel vuruyorum ha. Hasarım çok iyi. Nazar değmesin. Biraz uzaklaşalım şöyle, şu zehri geçsin. Şuradan bir çıkalım. Bunları öldür. Şu zehri yemeyip biraz canımızı dolduralım. Şu bloblar gelsin. Blobları öldürelim. Aha, çok çabuk geldiler lan. Bu blobların tek sıkıntısı abi bize gelip zehir atacak böyle gereksiz bir şekilde. Biraz stamina da olsun. Vuramazsın. Zehri yemezsek iyi olur. Tamam, biraz canımız da olsun o arada. Oha. Ha, zehri yedik galiba, aynen. Tamam, bunu zehrini yemeyelim. Şöyle uzaklaşalım biraz daha. Zehir iksirinin 5 dakikası var, vuramazsın. Etlerini pişirin ne lan? Yani şöyle sapasağlam kapı. Uf, 164 vurduk lan. Sağlam daha kapatak. Karca tahta. Şimdi koş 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 koş, zehrini yeme. Diyecektim ki yedik zehrini. Ama canım full lan zaten, gel gel. Kapışak. At bakayım nereye ne atacak. Oha, 4 tane atmış blob ya. Ha, bir normal vuruş daha. Bir normal vuruş daha. Tamam, güzel. 3 dakika zehir, eğitir bitiyor lan. Eğitir bitince sıkıntı yaşayacağız biraz. Eğitir, eğitir. Şimdi şu attıklarını keselim hemen. Sen öl. Zehir yemedik, çok güzel. Zehir yemedik, o çok iyi oldu. Şimdi gel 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 gel. Hop. Üşüyorsun ne lan, akşam mı oldu? Vallahi akşam oldu, umarım heyula gelmez. Vur abi. İki tane daha vursak ölüyor. Vurur hadi. At, aynen iki tane daha vuracağız şimdi ölecek. Yine zehir yemek. Aha, yedik lan. Yola çıktı mı ortaya çıkmamış. Birazdan çıkar bir yerlerden. Hop. Bitti. <laughs> Easy. Easy. İşte bugün geldi. Adamın dibi.
Kral ne oldu? Kemik ekmeğinde bir de lades kemiği varmış. Eyvallah kral. Gidip gümüşün peşine düşeceğiz. Silver. Abi bonme kemik yine düşündüğümden de kolaydı ya. Valla aşırı kolaydı. Dikkatli oynadık. Baksana şuna. Tek tek estik. Tekli hikaye oldu da ben portalı nereye koydum lan? Şu arkaya koydum herhalde. Portalı nereye koyduğumu unuttum bir an. Bakıyorum şöyle bir etrafa abi. Hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Hop geçiyorum. Bataklık bitti abi. 2 bölümde mi bitirdik? Aynen 2 bölümde abi. Çat çat çut çut. Farmımızı da yaptık. Hayvan gibi demir farmı yaptık. Hayvan gibi demir erittik abi. Şimdi direkt sunağa gidiyoruz. Aa yok lan, direkt sunağa uyuyup uyana öyle gidelim. Heh. Lades kemiği de anahtarın yerine koyalım. Sunaklara gidelim. Etkinleştir. Künt, kesme, delme. Her şeye karşı dirençlisiniz an itibariyle abi. Ben de bir tamir yapalım. Direktman bok için oraya gidelim. Bakalım yeni bir şeyler açayım. Ha bir de o kadar zindan farmladık. Şu paraya bakar mısın? Satacağım bir sürü malzeme oldu. Şu malzemelere bakın abi. Yani daha ne olsun. Bu kadarla da bitmiyor. <laughs> Bir dakika. Heh. Bu arada ben buraya ikinci tabela koyayım da yani para ve aletler için biraz fazla sandık var burada. Buraya ayarlayacağız. <laughs> 1900. Okula artık. Ben buradaki her şeyden aldım. Allah Allah. Niye açılmadı buranın yemeği? Şimdi gerekli wiki'den baktım abi. Bizden istediği yemek deniz yılanı öldürünce yapılabiliyor galiba. Ben de bir tane öldürmüştüm. Şimdi onun etini pişiriyorum. Bakalım açılacak mı? Gidip olta ve yem alacağım şimdi. Evet açıldı. Denizcinin ganimeti. Evet abi yeni yemeğimiz. 5 tane pişmiş balık istiyor. Allah'ım ya Rabbim. Paraları alıyorum gidip olta ve yem <laughs> alacağım ya. En sevmediğim şey ya. Selamünaleyküm kral, ne haber? Ha, yumur eti aynen. Olta balık yem. Al işte. Tamam. Gidelim, Allah da kahretsin. Balık tutmak zorundayım şimdi. Enerji veren iki yemek yiyin abi. Balık tutması çok sıkıcı, saçma ya. Bakalım. Ben birkaç tane balık tuttum abi, sonra devam edeyim videoya ya. Çok sıkıcı bir şey bu. Ben balıkları tuttum. Hepsini bir güzel. Nerede? Heh. Bir balık yap abi. Hepsini pişirelim. Çıt çıt. Bu yemeğin yağına koyacağım direktman. Piştiler mi? Yok, daha pişmemişler.
Şimdi malzemeleri bulalım. Nerede? Lan. Denizcinin ganimeti geliyor. Yeni yemeğimiz. Yeni yemeğimizi seçiyoruz. Oo lan bayağı büyük lan. Sığmadı masaya. <laughs> Sığmadı. Söyle mi kaya? Kaya biraz dikine taşacak ama yapacak bir şey yok. Kara orman denizcinin ganimeti abi. Birbirine karışmasın da. Tekrardan yerine koyalım. Abi geçmiş olsun kara orman. Kara orman ne lan? <laughs> Bataklık şahi oldu. Abi seviye 1 itemleri bonemass çok rahat kestik. Demek ki götürür ya bizi. Yeni yemeğimizi de yaptık. Mekan da hazır. Mekan çok güzel oldu. Yukarıda değişen hiçbir şey yok. Ha, şu tezgahı da buraya taşıdım abi. Yeri yok artık aşağıda ya. Buraya bir şeyler denedik. Fena olmadı. Güzel görünüyor. Burası çirkin hala. Lan burayı bir kapatsam mı ne yapsam? Çok çirkin görünüyor. Sonraki bölümde abi dağlara gidiyoruz ama <laughs> zaten dağlar hep yanı başımızdaydı. Şuradan çıktım dağdayız abi. Hadi bakayım. Ben şunları da toplayalım. Sonraki bölümde dağlardan devam edeceğiz.